Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Yarın cumartesi günü. Cumartesi gününden çok güzel bir kupon oluşturduk. Bu kuponumuzu sizlere paylaşacağız ve kuponumuzun dışında da sizin banko gözüyle baktığınız ama çok riskli karşılaşmalar var ve bu karşılaşmaları uyararak sizlere belirtmek, belirtmek istiyoruz. Çünkü kaybetmenizi istemiyorum. Yani bültene baktığınız zaman ilk aklınıza gelen çok sağlam gözüyle baktığınız bazı karşılaşmalar var. Biliyorum, zaten birazdan sizlere söyleyeceğim. Bu karşılaşmalar sandığınız kadar çok kolay, çok basit geleceğini düşünmüyorum. Risklidir. Ee, oynamanızı istemiyorum çünkü kaybedersiniz bazı karşılaşmalarda. O karşılaşmaları değineceğiz zaten. Ama kuponumuza sizlere paylaşacağız. Kuponumuza güveniyoruz, inanıyoruz. Güzel bir seri yakalayacağız. Güzel bir seri yakalayacağız. Yani bundan eminim. Ee, şanssızlıklar olabilir. Geçirdiğimiz bazı karşılaşmalarda şanssız sonuçlar almış olabiliriz. Ama ben hiçbir zaman e, yani ya olmuyor ya da ya bak görüyor, görüyor musun ne kadar şanssızım demiyorum. Elbette ben kendimin farkındayım, yapabileceğimin farkındayım. Kendime de inanıyorum, kendime de güveniyorum. E, çünkü geçmişte çok iyi seriler yakaladık, çok güzel kazandık, çok güzel sonuçlar aldık. üç beş şey şanssız olabilir ama bundan sonra gerçekten e, gerçek kalitemizi, başarımızı, disiplinimizi, kazancımızı siz de göreceksiniz. Ben her zaman inandığım, güvendiğim karşılaşmaları sizlere paylaşacağım. Bugün de inandığım, güvendiğim karşılaşmaları sizlere paylaşacağım. Bugün iki, iki maç çıkardım. Sağlam, çok güzel sağlam iki üç oranlık bir kupon çıkardım. Bu gelir. Gelmesi çok büyük ihtimal. Yani ben güveniyorum. Ee, siz de zaten anlatacağım tahminler, analizler sizin de aklınıza, mantığınıza sığacaktır. E, mantığınıza uyacaktır. Hani sizin de içinize sinecektir diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçelim isterseniz. Beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Zaten bizi dinleyen, takip eden, izleyen arkadaşlarımız beğeni ve yorum yapıyorlar. Ee, en azından bir hatırlatma amaçlı beğeni ve yorum yaparsanız çok çok seviniriz. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim. Arkadaşlar geçen sene ben burayı bir stüdyo hani alanına çevirecektim. Çok güzel bir stüdyo yapacaktım. Arkaya doğru böyle e, formalar olsun, güzel bir e, hani gerçekten burayı bir stüdyo haline getirecektim ama bildiğiniz üzere deprem oldu. Sonra deprem bölgesinde de yaşadığımız için hani çok da oraya odaklanamadım açıkçası. E, ama çok yakında bir hafta iki hafta içerisinde burayı stüdyo haline çevireceğim zaten. E, inşallah daha iyi günlerimiz olur. Manchester United Brighton karşılaşması. Arkadaşlar bakın sizlere şunu söyleyeyim. Ben Manchester United evet kötü oynuyor, kaybediyor, kimse sevmiyor. Yani beni tanıyan bilir. Ben yaklaşık hani iki yıldır Manchester United'ı alıyorum sürekli. Belki iki yılda belki yirmi yirmi beş defa almışımdır. Hani beni kaybettirdiği maç sayısı Belki İstanbul Başakşehir'le oynadığı karşılaşmayı almışımdır. Orada belki kaybetmişimdir. Hani otuz maçta belki yirmi sekiz yirmi dokuz defa kazanmışımdır. Çünkü ne zaman oynamam gerektiğini çok iyi biliyorum. O zaman kazanıyorum. Evet, yine Manchester United'ı aldım. Bu maçta da kazanacağım. Ee, Brighton hatırlarsanız iki hafta önce West Ham'la oynuyordu. Brighton evinde bir otuz oran, West Ham'a altı oran veriyordu. Dedim ki bakın aman, aman arkadaşlar, Brighton bir otuz oran veriyor. Oynamayın. Çünkü West Ham altı oranlık şey değil yani. Orada da hani Brighton'ı uyarmıştık oynamayın diye, yine kazanmıştık. Bu karşılaşmada sizlere şunu söylemek istiyorum. Manchester United Old Trafford'da hani kendi evinde oynadığı futbolu her zaman güvenirim. Kazanır ve kazanmaz ama benim yaptığım analize göre her zaman e, yani doğru çıkıyor. Manchester United kendi evinde güvenirim. Gol atar. Kolay kolay kaybetmez. E, şimdi Brighton nasıl oynayacak? Brighton şimdi Old Trafford'da gelip de sürekli hücum oynamaz. Yani kontra ataklarla, hızlı oyunlarla gol atmaya çalışacaktır. Ama Manchester United o kadar da hani çok açık alan vereceğini de çok düşünmüyorum ama Harry Maguire, Maguire oynarsa hani sıkıntı olur. Ee, ama bu karşılaşmada ben Manchester United'in kaybedeceğini düşünmüyorum. bir sıfır çifte şans aldım. Üst almadım. Karşılıklı gol var almadım. Çünkü ben bu maçta Manchester United'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü geçen hafta Arsenal'la üç bir yenildim. Şimdi bu maça yenilirsen haftaya zaten, haftaya dedim üç gün sonra Bayern Münih'le oynuyorsun deplasmanda Almanya'da. Hani o maçta da yenilirsin. Yani ben bir mağlubiyet serisi alacağını düşünmüyorum. Arsenal mağlubiyetinden sonra bu maçta en kötü, en kötü berabere biter. Maçta bir bir bitebilir. En kötü yani. Ee, Bayern Münih deplasmanında da bir mağlubiyet alabilir. Orada normal bence. Ama bu karşılaşmada en kötü şartlarda Manchester United'ın bir puan alacağı yönünde. O yüzden bir sıfır çifte şans aldım. Ama aklımdan geçen skor Manchester United bu maçı kazanacaktır bir sıfır gibi. Ama ne olur ne olmaz bir otuz orandan bir sıfır çifte şans aldım. Kuponumuzun ikinci karşılaşması Newcastle United Brentford karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmada da biraz daha yüksek orana gittim. bir altmış bir yetmiş oranlarına gittim. Bu maçı güveniyorum. Newcastle United üç haftadır kaybediyor. Ama Brentford da dört haftadır, yani ligin, ligin başından beri kaybetmiyorlar. Tottenham'la iki iki kaldılar ligin ilk haftasında. Daha sonra Fulham'ı üç sıfır yendiler. iki haftadır da berabere kalıyorlar. Bu karşılaşmada şimdi Newcastle Şampiyonlar Ligi'nde e, şeyle oynayacaklar sanırım. Paris'te oynayacaklar sanırım. Değil mi? Paris deplasmanına gidecekler. Yani bu karşılaşmada ben Şampiyonlar Ligi öncesi bir galibiyet alacağını düşünüyorum. E, sonuçta Newcastle United Manchester City ile oynadı.
Liverpool'la oynadı. Yani büyük takımlarla oynadı. dört haftada Liverpool'la oynadı. Manchester City ile oynadı. Yani gerçekten bunlardan mağlubiyet alması hani çok sürpriz değil ama çok da hani e, evet ya yenilir de dediğimiz takımlar da değil. Yani güçlü takımlar. Ben burada Brentford'un kolay kolay hani nasıl oynadığını biliyorum. Bundan üç sene önce Brentford'dan dört sene öncedir Brentford'u takip eden birisiyim. dört yıldır her zaman nasıl oynadığını, kuponlarımı aldığımı sizlere söylüyorum. Brentford kendi deplasmanda kapanmayı bilmeyen, yani kapanamaz. Şimdi Brentford burada kapan dese nasıl kapanacak? Çünkü oyun anlayışı böyle kapanmaya dair bir takım değil. Açık oynuyorlar, hücum oynuyorlar. Ona eyvallah, hakkını da veriyorlar. Hızlı oynuyorlar, geçişleri hızlı yapıyorlar. Ama ben bu karşılaşmada Newcastle'ın e, Şampiyonlar Ligi öncesi e, bir moral açısından kazanma, kazanacağını düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi üç haftadır kaybediyorlar ama hak, kaybetmeyi hak etmiyorlar. Yani hak edecek oyunları yok yani iyi oynuyorlar. Ben bu karşılaşmada Newcastle'ın kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu bir ama Brentford'un defans yapmayacağını bildiğim için, defans istese de yapamayacağını bildiğim için bu maçta hani Newcastle United neden iki gol atmasın diyorum. Ev bir buçuk gol üstünde bir. Yani maçın iki sıfırına doğru kırılmasını bekliyorum. bir buçuk gol üstünde bir. Yani iki sıfır, iki bir, üç bir, üç iki tarzında maçın en az iki gol çıkması ve Newcastle'ın kazanmasını bekliyorum. O yüzden bu karşılaşmayı bir buçuk gol üstünde bir aldım. Şimdi bu maç aldığımız zaman bir altmış, bir altmış beş falan oluyor. Manchester United'ı aldığımız zaman zaten iki oran oluyor rahat bir şekilde. Bu maçı, bu iki kuponu alır, alabilirsiniz iki maçı. Ayrıyeten Manchester United kendi evinde üst üste Brighton'a iki defa kaybettiği bir şey yok. Yani iki defa üst üste Brighton'a kaybetmedi. Geçen maçta yani aralarındaki son karşılaşmada Old Trafford'da Brighton kazanmıştı. Yine Old Trafford'da Brighton kazanacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi iki maç üst üste kaybedeceğini düşünmüyorum Manchester United'ın. O yüzden bir sıfır çifte şans aldım. Böyle ikili kombin yapabilirsiniz. Riskli gördüğüm karşılaşmalardan bir tanesi mesela Danimarka Ligi'nden Nordsjælland Kopenhag var. Oradaki yani herkes karşılıklı gol var oynayacaktır. Aralarındaki son on maça baktığın zaman dört üç, dört dört, üç iki, üç bir, iki iki gibi, yani affedersiniz körün bile al bak dediği zaman görebileceği, yani herkesin görebileceği bir şey, herkesin gözü önünde karşılıklı gol var oynayacaksınız yani çoğunuz bence. Riskli bir karşılaşma çünkü Kopenhag e, kapandı mı sağlam kapanır. Nordsjælland hani hücum oynuyor evet ama o maç yani sürpriz çıkabilir. Bence o maçtan uzak durun ama gelebilir yani. Şimdi gelmez demiyorum. Gelebilir ama gelmese şaşırmam yani. Onu demeye çalışıyorum. Hani sizi yanlış yere sürüklemek istemiyorum. Galatasaray Samsunspor var. Herkes üst bekliyor.
Galatasaray Samsun maçında ne bileyim üç gol çıkar, dört gol çıkar, beş gol çıkar. O maçı aman dikkat edin. Çünkü Galatasaray dört gün sonra Kopenhag'la oynayacak. Danimarka ta-, e, takımıyla oynayacak. Kopenhag hani fiziki anlamda, e, güçlü bir takım, dirençli bir takım. Yani Galatasaray'da Kopenhag karşısına dinlenmiş, fiziği güzel bir şekilde çıkacağını, çıkacağını düşündüğüm için hani çok gol çıkacağını düşünmüyorum. Bir tane atar maksimum ya da ikiyi atar, kapanır, maç biter. Galatasaray skoru bulduktan sonra rolantiye geçer. Hani dört beş gol beklemiyorum ben bu karşılaşmada. Sadece uyarımı yapıyorum yani. Çok gol beklemediğim için böyle üç buçuk üstlere falan gitmeyin arkadaşlar. Benim şahsi fikrim, hani katılıp katılmayabilirsiniz. Çünkü Samsunspor Galatasaray'a ne kadar tehlike yaratabilir ki? Çünkü Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde de gördük. Yani Molde'den önce hangi takımdı? Ljungberg mi? bir sıfır kazandı. Sonra ondan önceki elemede de kendi evinde bir sıfır kazandı. Yani gol atıp kapatabilir yani. O yüzden riskli. Bence üç buçuk üst falan almayın yani. Sonra hangi karşılaşma vardı? E, Freiburg Dortmund maçı var. Freiburg Dortmund. Arkadaşlar bu karşılaşmada da hani herkes üst bekliyor. üç buçuk üst, dört buçuk üst falan bekliyor. Ama bence bu karşılaşmada kısır bir maç çıkacağını düşünüyorum. Böyle hani iki üç gol aralığında, iki üç gol aralığında bir sıfır, iki sıfır, iki bir. Çünkü iki buçuk gol üstüne bir yirmi oran verilmiş arkadaşlar. iki buçuk üstüne bir yirmi, üç buçuk üstüne bir yetmiş mi bir altmış falan verilmiş. Yani iddaa diyor ki bu maçta dört beş gol çıkar. Hani ben diyorum ki aman dört beş gol falan çıkmaz. Çok gol beklemeyin yani. iki gol çıkabilir yani, iki üç gol. Ee, böyle dört, üç buçuk üstmüş, iki yarı bir buçuk üstmüş. Öyle oynamayın yani. Bu karşılaşmalar tehlikeli benim gözümde. Ee, seçmiş olduğum karşılaşmalar bu yönde. Kendinize çok iyi bakın.